Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ikinci ormanın derinliklerini oynayacağız. Burada bütün yıldızlarımız var. Burada da hepsini almaya çalışacağız. on altıya girdik şimdi. Dur. Reklam çıktı, kusura bakmayın.
Arkadaşlar normalde sıra bendeydi. Bu benim hakkım oldu.
Yalan söyleme.
Yani beş hakkımız var.
Onda videoyu çekemedik. Arkadaşlar aksaklık oldu.
Bana ne ama sıra bendeydi.
Bir şey oldu da. Bir yerden ses geldi. Biz ka-
O da <laughs> boş verin arkadaşlar.
Biz kaliteli şeyleri çekeriz yani, böyle boş şeyleri çekmeyiz.
Red Bull'u beğenmeyi unutmayın bu arada.
Arkadaşlar bazen reklam gelebilir. Red Bull'u
Arkadaşlar bu otobüs oyunu çekmemizi istiyorsanız yüz bin like atmanız lazım.
yo bin, on bin, yüz bin like bana ne, ben bunu çekmeyi sevmem. Atarsalar çekerim, atmazsa niye çekeyim ben? Ha ben buraya geçemediydim galiba, değil mi?
O da bir buçuk gigabyte olduğu için.
Yok.
Yoksa
Yok la, bir buçuk gigabayt var.
şey bir nokta bir gigabyte.
Bana ne? Bana ne?
Yükleyebileceğim mi? Tabletin kaldıracak mı?
Kaldırır. Her oyunu silerim.
He, sonra.
Her oyunu silerim. Ha.
Sırf oyun için.
Ha.
Oyun çok kötüleşti şu an.
yüz bin like verirse, yüz bin like gelmezse niye sileyim?
Arkadaşlar beş bin like gelirse Red Bull siliyoruz. on bin like gelirse FIFA'yı siliyoruz.
Oo kardeş hayırdır?
<laughs> Şaka, yüz bin like gelirse FIFA'yı siliyoruz.
Hayır. yüz like gelirse silerim.
Vallahi mi?
Ha.
Bol bol like atın. Şunun FIFA'sını siliyorum arkadaşlar.
Ha, sanki atacaklar ya.
Videoyu izleyen yok ki.
Ne biliyorsun?
Abone olan bile yok.
Var.
dört kişi şey izliyor. Onun biri benim zaten.
Birisi.
Ben izliyorum videoları. Bu videoyu da kim izleyecek?
Tamam mı?
Ben.
Yo, başka birileri de izler.
Oğlum izleyen video yok ki.
Beni izlerler ya onlar, canlar.
Minik pa-
Ha?
<laughs> Minik patates. <laughs> Aklıma bir şey geldi.
Ne?
Minik patatesler mi?
Arkadaşlar. Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Arkadaşlar minik patatesin anlamını bize açıklar mısınız yorumlarda?
Minik patates olmak. Allah.
<laughs>
Anlamı çok saçma oldu şu.
Niye söylüyorsun? Ayıp.
Niye ayıp olsun lan? M, E, M T Family'de söylüyorlar. M B ikide. M iki B'de.
Lan niye söylüyorsun? Sus bir onların videosunu. Şu an sen kimin videosundaysan onun videosunu söyle.
Arkadaşlar biz şu an Aras'ın videosundayız.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Ne kimin videosunda olduğunu söylemeyeyim mi? Zaten YouTube kanalından anlaşılıyor.
Ha doğru.
Bu da çok saçma bir şeydi.
Arkadaşlar Çiçek Sepeti'ne abone olmayı unutmayın.
Evet. Onu çok seviyoruz.
Evet.
Annelerimize büyüyünce göndereceğiz inşallah.
İnşallah.
Ama biz büyüyene kadar.
<laughs>
<laughs> Abim gibi
Ben on bin like olurum. Evet bize ne kadar. Ben
zannetmiyorum sana.
hmm, ben arkadaşlar şu bana hiç zannetmiyor. Bir abone olun da kalsın öyle. Bu videoya bu videoya
Arkadaşlar bu on bin like olsun, ben ona bin lira veriyorum.
bu videoya bin like gelirse ne yapacaksın?
Sana dondurmasını alayım.
Onu ben kendim de alırım.
Daha ne istiyorsun? Tabletimi mi vereyim?
Düzgün bir şey söyle. Sen sen öyle dedin ama.
Tabletimi veriyorum.
Bin like gelmesi imkansız diyorum. Tabii ki.
Tablet. Ha, şaka yaptım bu arada. Tabletimi ne koyayım ben?
Neyi verirsin?
Hiçbir şey. Bir şey mi var oğlum, ben öğrenci adamım.
Ne yaparsın mesela?
Gelmezse sen ne yapacaksın?
Gelmez kaç güne?
Üç günde gelmedi.
Üç güne ha, gelir.
Tamam hadi. Sen kaç gün istiyorsun?
On bin yıl.
On yılda bu videoyu izleyen sadece ben varım. Bir de ailem var.
On bin yılda.
Hı. Ya bir sen daha yeni açtın. Senin YouTube kanalını bile bilmiyorlar.
Biliyorlar değil mi arkadaşlar? Benim adım Kör, e, Koro, Koro.
Köroğlu bunun adı. Bu gerçekte de kör.
Yalan söylüyor.
Yalan.
Yalan söylüyor ki. Ne kör oldusu? Ne kör oldusu ya?
Ben de babamı söylüyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ama adını değil.
Arkadaşlar o yalan yapıyordu. Kör olduğuyla alakası yok.
Erdoğan'ın adı. Şaka şaka, Erdoğan da yok abi. Ben bilmiyorum soyadını.
Yok. Soyadı ne söyleyeyim mi?
Ne?
Mantaroğlu.
Benim de soyadım Yılmaz.
Ne?
Ne var? Yılmaz ne öyle?
<laughs> Yılmaz ne alaka? Gerçek mi lan?
Ha, gerçek. Evet gerçek.
Oha arkadaşlar bak o kadar soyadını paylaştı ya. Mantaroğluyum ben.
Ben de Yılmaz oğluyum ha.
<laughs> Yılmaz olayım lan. Hayırdır? <laughs>
Oo, bunlar yanana kadar bana hak gelmeyecek ya.
Ben de mantar oluyor. Hayırdır ya.
Lan!
Sen oynayana kadar beş dakika olur.
Arkadaşlar.
Diye de ver ben oynayayım. Yeter ya. Bana bir sıra gelmedi.
Arkadaşlar. on dakikayı geçemez video. Biz ne yapıyoruz lan?
Oğlum bana gelmedi ki sıra.
Gelmesin. Arkadaşlar ben ben öleceğim, bir de ay, kuzenim oynayacak o kadar.
Allah belanı.
Sonra bir daha şey buradan geliyor.
Bir yer oynamayacağım. Değil mi?
Ha?
Şöyle birkaç yere oynayayım. Bir iki iki.
Ölene kadar. Ben ölene kadar.
Sen ölene kadar ben öleceğim şimdi.
Tövbe.
Ne ara? Oha! Ananı.
Arkadaşlar ben bu olmadı, video çok uzun olur. Ben ölemem çünkü ben yani proyum.
Arkadaşlar Mobizen'de on dakikaya geçersek ne olur?
Evet arkadaşlar geçtim, şimdi ablama vereceğim ölene kadar. Ben ölmedim ama ölene kadar duracağız.
İnşallah. İki canlı nereye kadar gidebilir miyim?
İki can değil lan, bir tane lan, bir tane bir tur oynayacağız.
Ha, evet. Bir yer oynayayım. Arkadaşlar. Sırf videosu çeksin diye yardım ediyor. Benim gibi bir ünlü kişi videoda olmazsa olmaz.
Yoksa al. Arkadaşlar bir, bir bölüm geçecek abla da çünkü çok az vakti.
Aa, sen nereye geldin geldin?
Vaktimiz çok az kaldı lan.
He? Tamam.
Lan hemen ölme bari, bir bölüm geç en azından.
İnşallah. Du.
Bu.
Bu ne abi?
Hemen ona basıp gideceksin ha. Sen kardeş. Ben sana oyun oynamam. Hemen bak basılı tut koş abla. Dur biraz dursun. Tam dolana kadar. Koş.
Hani?
Ne yapıyorsun abi ya? Şuradan atlayacaksın. Vakit doldu sen.
Hoppa.
Dur yap.
Al sen buraya da.
Evet. Arkadaşlar burayı ben yapacağım. Pro olduğum için her yeri yapabilirim.
Arkadaşlar ilk defa rapper oynuyoruz ya.
Arkadaşlar dur. Yanlış yaptım.
Prolarını birazdan göreceğiz arkadaşlar.
Görürsün.
Arkadaşlar iki can kaldı.
Buraya kadar nasıl ölmeden geldim?
Allah bilir nasıl geldi.
Niye zıplamadı lan o? Sonuna kadar geldiydim ben.
Red Bull sarı top olduğu için. Normalde kırmızı Red Bull. Gidiyor, gidiyor.
Al.
Dur dur. Anam, anam. Anam.
Bu aa, kaybettin Allah seni.
Oh. Yok ha.
Oo hocam hile.
Sen de yapıyordun.
Tamam dur dur. Kaç dakika oldu video? sekiz dakika oldu. Dur hadi geç bölümü.
İki de.
Nasıl at?
Ya.
Oraya ben geçeyim mi?
Yok be. Tamam öğrendim Allah Allah. Al geç hadi. Al sen bu bölümü geç hadi.
Bu bölüm mü geç?
Ha geç hadi.
Hepsini.
Ha geç hadi. Hadi sen oğlum. Olmadı ya. Do ya dokuz dakika olacak.
Lan! Sen
Arkadaşlar bunun yarısı sonra gelsin bence.
aynen.
Şimdi kapatalım. Hadi Allah.
Arkadaşlar sadece şu bölümü geçeyim. Size hemen geçeceğim. İnşallah vakti yeter.
Arkadaşlar on dakika olunca çok kötü oluyor. Video direkt gidiyor.
Bence kapatak ya. Boş ver.
Dur.
dokuz dakika oldu.
Arkadaşlar yetiştireceğim. on dakikaya da yetiştireceğim.
Hadi hadi. Ya şimdi o boss'u öldürmeyi bırak ya.
Ya. Arkadaşlar bu video burada bitsin.
Aynen.
Çünkü geçemiyoruz. Yani bu bu bölümün sonraki turda geçeriz. Sonra bir daha video açacağız.
Aynen.
Bay bay.
Evet bu.